Ahlaki İkilemler 6. Farklı bir olayı ele alacağız. Bir arkadaşınız sizden yağmurluğunuzu ödünç istedi. Siz de verdiniz. İhtiyacı vardı o gün. Ertesi gün geri almak şartıyla, geri getirmesi şartıyla verdiniz. Ertesi gün arkadaşınızdan yağmurluğunuzu istediniz. O da unuttuğunu, bir gün sonra size iade edeceğini, getireceğini söyledi. Birkaç gün sonra hala gelmediği için yağmurluğunuz tekrar arkadaşınıza hatırlattınız. Lütfen dediniz, yağmurluğumu getir. Arkadaşınız size kaybolduğunu söyledi ve kaybettiği için de özür diledi. Bulamıyorum dedi. Nereye koyduğumu bilmiyorum, bulamıyorum, özür dilerim dedi. Vakamız, olayımız bu. Arkadaşınızın yağmurluğu bulmasını talep ederek ona yardım etmeyi teklif eder misiniz? Arkadaşından veya arkadaşınızdan parasını ödemesini veya aynısını almasını ister misiniz? Veya karşılığında başka bir şey vermesini, başka bir şey almasını ister miydin? Özrü kabul eder ve önemli değil der misin? Arkadaşın erkek ise bu ne yapacağını değiştirir mi? Arkadaşın kız ise davranışın değişir mi? Yağmurluğunuzu vermeden önce arkadaşınızın dalgın olduğunu ve genellikle bir şeyler kaybettiğini bilseydim, bu ne yapacağını değiştirir miydi? Arkadaşın ödünç aldığında yağmurluğa zarar vermemek için dikkatli olacağına söz vermişse bu davranışını değiştirir miydi? Ne yapacağını değiştirir miydi? Ödünç verdiğin yağmurluk yıpranmış bir şekilde geri geldiyse, sana tekrar yıpranmış bir şekilde verdiyse bu ne yapacağını değiştirir miydi? Ödünç verdiğin kişi fakir bir aileden geliyorsa davranışın değişir miydi? Ödünç verdiğin kişinin ailesi zengin ise davranışın değişir miydi? Doğru veya yanlış cevaplar yok. Kendi düşüncenize ve fikrinize göre lütfen soruları cevaplayın.